Arkadaşlar videoya hoş geldiniz. Selamun aleyküm. Ve aleyküm selam dediğinizi buradan duyabiliyorum. Merhabalar. Bugün El Primo'yu 20. kademeye kadar kasmaya çalışacağız arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz üzere tam 340'ta 16. kademede 6. level. Evet. El Primo'yu tek hesaplaşmada 20'ye kadar kasmaya çalışacağım. Bakalım video sonunda ne kadar kasabileceğiz. Şimdi bir girelim bakalım. Bu arada benim bu harita şu an yeni açıldığı için, yani yeni etkinlik olarak geldi. Valla ben bu haritayı hiç sevmiyorum ama girmek zorundayız çünkü başka tek hesaplaşma yok. Baksanıza her yerden adam geliyor ya. Şuradan kutuları alalım. Kutuları aldık. Hop. Hayır, internet gitme, internet gitme, gitme, gitme. Arkadaşlar zaten şu an Ankara'da yağmur yağıyor. Wi-Fi'm biraz kötü de olabilir, bilmiyorum. Şimdi çekesim geldi. Ben de çekiyorum sizler için. Bakın yağmurlu havada video çekiyoruz. Çok beğenin. Aa, ben like istemeyi unuttum ki. Yeni deyince geldi aklıma. Şu Frank'e girsem. Gireyim ya. Gel gel. Vahahaha. Gel. Hayır, ekran gitti, ekran gitme gitme. Oh. Hayır ekran dur. Hı. Dur Frank, öleceğim. Ölemem. Şimdi bak ne yapacağım biliyor musun? Burada bekleyeceğim. <laughs> Frank gel. Gel Frank gel. Ne yapıyorsun Frank? Sen deli misin? Şimdi bu buraya gelince ben buna vuracağım, böyle böyle yapacağım. Hadi. Aha. Kolay. Bunları kıracağım, çok seviyorum ben bunları kırmayı. Vala vala. Kırsana. Dün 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 dün. Anam. Aa. Oh no no. Neyse devam, tekrar giriyorum. Tın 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 tın. Bakayım. Gel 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 gel. Colt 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 alacak beni. Ya süper, yanlışlıkla bastım neyse. Canım bu kadar göstereyim. Tabi tabi tabi.
Şurada koltuğu alsam mı? Ay Primo da yok. Gel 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 gel. Gel gel gel. Ha, oh mis mis mis. Ne güzel aldım ha. 11 kupa da aldım. Kaçta olacakmış? 180. Oo. Yani 380 180. Neyse devam. <laughs> Arkadaşlar bu arada siz kaç mega kutu açtınız yorumlara yazın. Ben daha 3 tane açtım. 4'ü de açmaya çalışıyorum. Burada Edgar ve Edgar'a gireyim mi? Gel Edgar. Edgar gel. Edgar, Edgar, Edgar al al al. Aa, hayır. Edgar öldüm sandım. Buster aldı ikimizi de. Buster. Tekrar edelim bari. Ben buldum burada yana buldum. Neyse devam. Kendimi göremedim bir an. Aa dur, şu Colt AFK mı değil? Gerek yok. Dur Colt gelme gelme gelme, git git. Altın mermisi varmış adamın. Bir tane de o var zaten. Yere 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 yiyeceğim yiyeceğim yiyeceğim. Basma basma. Aa. Tamam tamam kaçtık. Orada kim var? Bonnie var. Bonnie. Bonnie'yi alabilir miyiz ki? Bonnie biraz zor atar gibi ama şurada şey var. Benim hiçbir şeyim yok. Aa, dur Bonnie beni, Bonnie gördü beni. Bonnie görme görme. Bonnie şey herhalde. 8. level falan. Bir şeyleri var çünkü aksesuar falan var. Benim hiçbir şeyim yok. Koş koş koş. Burada bir şey var sanki. Abi orada bir kavga var. Aha. Burada Edgar var. Edgar, Edgar, Edgar git git git. Gelme, gelme, gelme. 10 vs. Ha bu aldı vallahi. Neyse ben gideyim. Neyse bir kupa aldık herhalde şu anda. Aynen. Çünkü az önce kaybetmeme göre. Ya ben nasıl kazanacağım? 20 kupa almam gerekiyor. Knockout'a gireyim. Aa. Bunlar ne? Ne olmuş buraya, bir şey oldu. Bir dakika. Aa. Olaya bak. Şurada bir şeye bak. Biz knockout alalım da o ne? Ne oluyor? Aa. Neyse devam. Kaç dakika olmuş bu arada abi? Aa 5 dakika olmuş da. Oo. Uzun bir video olacak gibi. O yüzden ben biraz kıssam mı arada? Yok ya kısmayayım, uğraşmayayım. Uğraşsam mı? Uğraşacağım. Bay bay. Ya da yok uğraşmayayım, tamam tamam. Diğerlerinde uğraşırız.
Sizin üçünüzün olmasına katı. Aa, öleceğim, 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 öleceğim. Git. Canım 252. Şuradaki herifin bana dadanıyor. Git git bak, dadanma, dadanma, dadanma. Yeah. Gıcık oldu. <laughs> Ah, sona ben kalmışım. Ötekiyle uğraşayım derken sona kaldım, fark etmedim. Dur dur, hareket edemiyorum. İyi ya. Hadi öl öl öl, sen de öl. Öl bravo. Süperi basamadım. Neyse. Şuradan ya gelsenize, bana sinir oldular herhalde. Emoji de atamıyorum. Şu Daryl'la ikimiz birden bir girelim. Öte gibi gitsin. Şu hoşuma gitmedi. Onun da süperi var. Yanımıza atlasın. İzin verelim. Atlasın. Atla abi. Ben de gireyim buradan. Gel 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 gel. Hı. Burada Colt kalmış. Colt. Colt. Colt'u atlıyorum. Atlayamadım. Havada kaldım ya. At basmasam daha iyiymiş. Daryl mutlu. Dur Daryl, sana gelsinler. Dur. Da yanında El Primo var. Colt gel, yardım et. Colt, Colt, Colt. Colt gitme Colt ya. Colt. Boş boşuna süper atıyorsun Colt. Tamam geldim geldim geldim. Vur abi, vur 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 vur. Vur El Primo vur. Vur, tamam, izin verdim, yanıma gel. Ha, tamam. Kazandık. Şimdi kısacağım birazcık. Şöyle. Başlıyorum. Offside tuzağı nasıl bir şeymiş? Ha, biraz karmaşık ya, yok benlik değil. Duello. Bu da Dragon'un geldiği zamandan kalan haritadan. Kim? Hemen teke gel. Tak. Abu kit var, kit. Spike da var. Bir dakika, benim arkadaşım mı yoksa? Yok değilmiş ya. Abo, Spike'ın mermisi niye böyle? Anam anam anam. Dur ben direkt ortaya gidiyorum. Dur anam anam anam. Edgar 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 git Edgar Edgar. Edgar. Ya uğraşmayın abi, ortada kaldım ortada kaldım ortada kaldım. Koş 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 koş. Tara tara tara, kesecek, tara. Tara git, tara tara tara. Dur şu ortaya gidiyorum ben ya. Kendimi riske atıyorum. Tara tara tara. Şu Edgar Edgar Edgar, hadi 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 alırsın. Alamadım ya. <laughs> Yeter. Nasıl kötüymüş bu. Kesiyorum, birazcık kırpacağım.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere şu an 17 oldum. 2 kademe kaldı. Yapabilirsek. Bir dakika, 2 kademe mi kaldı? Dur, benim kafa yandı. Yok, 3 tane kaldı ama ne?
Demek yeni bilmediğimiz bir kulüp var.
Hayret, ben nasıl düşünemedim bunu?
Ablacığım beni örnek alsan ipuçlarını şıp diye birleştirirdin.
Haklısın abi.
Olamaz. Yine mi sen kazandın?
<laughs> Örnek demişken, üç taş işte böyle oynanır. Hadi gidip şu kulüp işini öğrenelim.
Tamam, hadi gidelim.
Benlik değil demiştim. Vallahi tam benlikmiş. Video çok uzun sürecek. No. Tamam.
Adam atıyor, adam atıyor. Hayır, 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 yapma, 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 yapma. Tamam, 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 tamam. Bu iş bende artık. Şuradan şöyle. Habari, oradan adam geliyor şuradan. Tamam. Tamam, gittik. Hı, o da gitti. Tamam, gol yedik artık. Aa, yemedik. Oo, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hayır, atma, atma. Yedik ya. Yedik, yedik, yedik. Çok kötü yedik, çok kötü. Kalesi çok ya. Şuraya da atayım. Bizim kale nasıl ki? Ay, kale bomboş. Bedavadan kale veriyor. Aşağıda o var kalenin. Arkadaşlar El Primo'yu kasmak gerçekten çok zormuş. Şimdi El Primo'yu ben 18'e kadar çıkaracağım. Başka yok abi. Çok zor. Çok zor. Çok zor. Savaş topu bir de oynayacağım ama az önce kaybettim. Çok zordu. Az önce Rafadan Tayfa sesi açtım bile bile. Duydunuz mu bilmiyorum. Çok zor geldi sesi. Komiklik olsun diye. <laughs> Olmadı ama. Neyse hadi devam. Arkadaşlar burada haberim var mı bilmiyorum ama şimdi biz galiba slime videosu yapabilmeye çekebilme videosu gelecek. Haberiniz olsun. <laughs> Yeneceğim bu sefer. Aa, buraya Frank'le girmek ama çok iyi ya. Tank ya, hani hiçbir şey yapamıyor kimse, size direkt gol atıyorsunuz. Bizde Frank var mesela, şimdi karşıda hiçbir şey yok. <laughs> Ama karşıda kit mi? Öyle bir şey var galiba. Ne o? Anlayamadım. Şey, dur. Şu bunlardan hiç yenemiyorum ya. Neyse bak. Allah geliyor ay. Habari habari. Şu karla alırsam al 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 zıpla zıpla. Güzel, çok güzel, mükemmel. Şurada ben biraz geride bekleyeyim. Siz bir vurun. Vur vur abi, vur vur vur. Aldım ben, aldım, atıyorum. İlk defa gole gidiyorum şu an. Wow. Burada arkadaşlar yine o attı. İyi ben atamam. Bir çift hesaplaşmaya girelim.
No name. Gel bakayım. No name. Bir tane çanta. Edgar, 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 git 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 git. Yaşıyor Edgar. Anam anam anam, arkadaşım da ölmüş, arkadaşım da ölmüş. Aynı anda öldürdük. Aynı anda. Aynı anda. Bir dakika, Gasa ne oldu? Hı? Oğlum Gasa ne oldu? O hemen de çıkmış ha. Oğlum boga girdi. Ciddiyim, boga girdi. Gördünüz mü? Aa. Neyse bir 20 kupa daha kapatayım. Videoyu kapatacağım sonra. Başka video falan düşünürüm. Haberiniz olsun. Ay, ay, ay. O neydi ya? Ay, oğlum. Baba girdi. Oyundan hemen çıktı. Zaten düzgün oynayamadı. Aa. Normalde de mi böyle, ben bilmiyorum. Biliyorsunuz yani, bir gelin yoruma. Aa. Ölme be Bonnie be, ölme be, ölme be, ölme be. Kim arkadaşını vuruyor lan? Gel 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 gel. Aa!
Yani dördüncü nasıl olabiliriz? Çifte girmem bir daha. Hayır. Şu King, King, King. Uf. Sağlığı var herhalde. 7. levelim. Olsa da belli olurdu. Aa. Level 3 sayımız var herhalde galiba bir tane. Bir dakika, bir dakika, beni çalma çalma alma beni, alma alma alma. Hemen kutuyu almam gerekiyor. Ya git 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 ya. Arkadaşlar galiba ben bugün arkadaşlarımla birlikte biraz Stars oynama videosu da atacağım. Atabilirim herhalde. Ay, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hepsini aldım, hepsini aldım. Hadi hadi. Olmadı olmadı olmadı. Hepsinin şeyini bile almadı. Ay. Griff'e bak. Aldık, aldım, aldım. Aa! Süperiyle öldürüyordu az daha. Kaç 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 kaç. Ha, oradaki hepsi kalmış. <laughs> Bir dakika, bu şey aksesuarlı mıydı? Yok, bunun aksesuar olmayan hepsi. Abo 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 abo. Sakin sakin. Sakin ol. Sinirlerine sakin ol. Aa, çık hadi. İnternet gitti. Neyse bir kere. Çok zor ya, 20 dakikadır video alıyorum. Birinde de yapabilir miyim ya? Hadi yaparız inşallah. Birinci olurum ama. Şu renkler AFK kalsın, çok güzel öldürürüm. Hadi bakayım, yanımızda baz varmış. Şurada bir tane Edgar var. AFK değilmiş, tamam. Hadi git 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 git. Buna geliyor bak. Kaç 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 kaç. Çık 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 çık. Çık çık. Hayır. Baz oradan nasıl girdi? <laughs> Nasıl geldim? Öldüm ya. Bir artıyor bir azalıyor, bir artıyor bir azalıyor. Kafam karıştı ya.
Devam ediyoruz. Ama bu çok zormuş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, video sonuna geldik. 18 kademe olduk. Ustalık rütbesini de yükselttik bu videoda. 25 oldu. Şimdi krediyi açmaya geleceğiz. Belki bir sonraki videoda belki El Primo'nun kredisini almaya çalışırız. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Hepinize like atmak için zorunlusunuz. Like atmazsanız, like atarsanız seviniriz. Seviniriz. Yorumlara yazarsanız seviniriz. Neyse. Gökçen şu anda dondurma yiyor.
Bir de şey.
Değil mi Gökçen?
Evet.
Neyse arkadaşlar, belki bu akşam arkadaşlarımla Brawl Stars oynama videosu gelebilir. Neyse.
Bir de şey, Özge ablama Gökçe face bebe bebe face diyor. Ne diyor?